Herkese merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün beraber Bim aktüel ürünlerini deneyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet dostlarım, saatlerimiz şu anda on biri gösteriyor. Ben saat dokuzda kalktım. Hemen hızlıca hazırlandım. dokuz buçuk dokuz kırk gibi BİM'deydim. Ve sadece kalan ürünleri alıp geldim. Merak ettiğim ürünleri aldım ama maskarasıyla kaş kirpik serumunu da merak ediyordum. Fakat onlar kalmamıştı. Saat dokuzda kapıda sıra olduğunu söyledi oradaki görevli arkadaş. Ben bu kapıda sıra olma durumunun bir şehir efsanesi olduğunu düşünüyordum ama değilmiş. Gerçekten aktüel günlerinde özellikle sabahları kuyruk oluyormuş. Ben de erken gittim diye ne kadar seviniyordum. Hatta vlog çekiyorum aynı anda. O vlogu da göreceksiniz ya bu pazar ya da bir sonraki pazar. E, mutluydum böyle, hani ürünleri alır gelirim diyordum erken gittiğim için ama maalesef aslında ben geç kalanlardan bir tanesiymişim. Fakat yine de güzel ürünler aldım. İlk olarak bu videoda denemeyeceğim ama çok severek aldığım şu ürünü göstereceğim. Garnier'ın bu C vitamini özlü yüz yıkama jeli. Ben Garnier'ın yüz yıkama jellerini genel olarak seviyorum. Aloe veralısını kullanmış. Bir ara yağlı ciltliyken üzümlüsünü kullanıyordum ben bunun, böyle açık yeşil bir ürünü vardı. Şu an satışta yok galiba çünkü hiçbir yerde göremiyorum. Şu dönemde en uygun fiyatlı yüz yıkama jeli altmış yetmiş lira civarında olduğu için bunu otuz dört liraya görünce aldım. Birkaç kere deneyeceğim. Yani bugün denerim mesela. Yarın sabah da bir denerim. Eğer çok hoşuma giderse gidip yedeklerim çünkü otuz dört lira gerçekten çok uygun. Sonra şu Derma Makeup Cover ay isimli <laughs> hep aynı şeyi yapıyorum her videoda. Porselen fondötenini aldım. Bu fondöten bir dönem bütün YouTuber'ları ikiye bölmüştü. Bir taraf çok kötü bir ürün olduğunu savunuyordu. Bir taraf da çok iyi bir ürün olduğunu savunuyordu. Fakat ben bu ürünün dizi setlerinde falan kullanıldığına şahit oldum defalarca. Ayrıca arkadaşlarım tarafından gözaltı kapatıcısı olarak kullanıldığını gördüm. Nemlendiriciyle karıştırarak böyle tam yüzüne uygulayanları falan da gördüm. Yani aslında kullanılan, tercih edilen ürünlerden. Hatta arkadaşlar kaç defa hatta dedim bilmiyorum ama Kadıköy'de kocaman yani bir binası var bu markanın. Yani dört beş katlı falan galiba. Hiç girmedim ama dışarıdan baktığınız zaman bütün binanın bu markaya ait olduğunu falan görüyorsunuz. Yani deneyebilirim düşüncesindeyim. Çok fazla içerik falan okumayı bilmediğim için size şu an içerikleri hakkında bir şey söyleyemeyeceğim ama içeriklerini şöyle yaklaştırayım. Hani bu videoda bulunsun. Belki bakmak isteyenler olursa ekran görüntüsü alırlar ve hani gidip alırlar. Tabi bulabilirlerse. Şöyle bir sünger seti aldım. Benim hiç makyaj süngerim yok evde. E, bayağıdır bıraktım. Olanları da kız kardeşime verdim. Real Techniques'im vardı, Beauty Blender'ım vardı ama benim sivilcelerimi tetiklediklerini fark ettiğim anda kız kardeşime hediye ettim. Fakat <laughs> yine bir sürü ama fakat hattanın geçtiği bir video olacak gibi duruyor. Fondöten inceleme videolarında bazen neden süngerle uygulamadın, bir tarafını da süngerle görseydik diyenler oluyor. Onlar için şunu alayım dedim. Çok tatlı bir şeye benziyor. Gerçekten kurabiye gibi yani ısırası var insanın. Bir tane ruj aldım. Bu rujun lip gloss olduğunu söylediler ama bu Soft and Matte Creamy Lip Color olarak geçiyor arkadaşlar. Yani Golden Rose'un mat bitişli ama kremsi olduğunu söyleyen mat rujlarından bunu deneyeceğiz. Yani bilip bilmeden tanıtım yapmayın. Çünkü insanları gloss diye yönlendirdiler. Herkes, ben de dahil olmak üzere herkes gloss diye alacak bu ürünü. Eve gittiğinde mat, anlatabiliyor muyum? üç tane de makyaj fırçası aldım. Makyaj fırçaları çok güzel görünüyor. İki seçeneğim vardı. Yani kendime şu hafta video içerikleri konusunda iki seçenek bıraktım. Ya Beaulis'in yeni çıkan bu koleksiyonunu alacak ya da Bim aktüel ürünlerini alacaktım. Ya bugün bu ürünlerin videosu yayına girecekti ya da Beaulis'in o koleksiyonun videosu yayına girecekti. Çünkü ikisi de hani böyle kısa sürede gelip biten ürünler olduğu için tercihim Bim aktüel ürünleri yönünde oldu. Niye bilmiyorum. Aslında Beaulis'in koleksiyonunu da çok beğendim ama bunu aldım. Neyse, hadi başlayalım. Ben yüzümü iyice bir nemlendirdim zaten. Bendeki rengi silver olarak geçiyor. Bu tam benim rengim gibi duruyordu internette. O yüzden silver'ı aldım. Zaten BİM'lere de iki rengi gelmiş gördüğüm kadarıyla. Copper ve silver olarak geçiyor. Şöyle bir ambalajımız var. Bilenler zaten biliyordur. Bu arada çok sevilen de bir fondötenmiş. Benden önce sırada olan kadın, daha doğrusu standın önünde olan kadın, bu copper renginden üç tane mi iki tane mi ne aldı? Şaşırdım açıkçası. Demek ki kullanılan, sevilen de bir fondöten. Şu kapaktakileri hemen yüzümün şu tarafına uygulayayım. Ondan sonra gerekirse yine alırız. Ve evet, bu tam benim rengim. Güzel bir renk seçmişim. Ne kadar hızlı konuşuyorum değil mi? Çünkü sabah erken kalkmak gerçekten güzel bir enerji veriyor. Keşke böyle erken kalkma alışkanlığını fazlalaştırabilsem. Buram buram parfüm kokan bir fondötenmiş bu arada. Şu süngerle uygulayacağız. Ama bu süngeri ıslatmak lazım değil mi? Ama ben ıslatmadım. İki tane farklı şekli var galiba. Bir tane böyle ayıcıklı, bir tane de böyle ekmek dilimi şeklinde. Ya çok güzeller, insanın sırası geliyor. Bakar mısınız? Hızlıca hemen ben şunu ıslatıp geliyorum. Aşırı tombullaşmadılar. Şimdi karşılaştıralım bir. Aşırı büyümedi arkadaşlar. Bakın normali bu. Bu da e, ıslattığım hali. Arada çok büyük bir fark yok ama yumuşacık. Sanki çikolata gibiler. Çikolata da kokmuyorlar. Keşke koksalardı. Çok tipine falan uygun bir ürün olurdu. Hadi başlayalım. Çok lafı uzattım. Sizi bir yaklaştıracağım. Fondöten bana aşırı kapatıcı gelmedi şu an. Sanki daha kapatıcı fondötenler denedim bu kanalda. Bu gerçekten porselen yapıyor mu? <laughs> Yine eleştirmeye başladım. Şimdi sünger evet çok tatlı, çok minnoş, yumuşacık falan ama fondöteni dağıtamıyor arkadaşlar. Yani bir yerden alıyor, bir yere geri götürüyor. Bu fondötenin yapısıyla alakalı da olabilir. Fırçayla uygulayacağım bu tarafa da. Onun için de şunu kullanayım diyorum. Ne diyorsunuz? Yani evet, güzel bir fondöten fırçası da olur bu, bakın şöyle.
Şimdi bununla uygulayalım bakalım. Tabii ki daha kapatıcı oldu şu an. Buraya göre çok daha kapatıcı görünecek. Ya parfüm kokusu burnumun direğini kırdı. Belirtilmeden övülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü parfüm denilen şey hassas ciltlere genelde sivilce yapar. Daha pudralı durdu, daha cildime oturdu. Daha bir güzel oldu ya fırçayla. Bence fırçayla daha iyi çalışan bir fondöten ya da bu sünger çok dandirik. Bilmiyorum şu anda ama bu süngeri kullanacağım. Kahve içeyim ya. Canım kahve çekti. O kadar çok böyle kahverengili şeylerle haşır neşir olduk ki kahvemi yudumlayasım geldi. Bir taç takacağım ya. Yine videonun başında hatırlayamadım. Şu an aklıma geliyor. Şimdi fondötenle alakalı ilk izlenimlerimden bahsedeceğim. Eğer başıma bir şey gelmeyecekse fondöteni beğendiğimi söyleyebilirim. Çok kötü bir fondöten değil. Daha kötülerini denedim ben bu kanalda. O yüzden gözüme çok kötü bir fondötenmiş gibi gelmiyor. Fakat gözeneklerin içine dolup yüzü böyle pürüzlü gösterme potansiyeli çok yüksek fırçayla uygulanan tarafta. Evet, çok daha pudralı duruyor, çok daha kapatıcı duruyor şu an şu tarafım. Ama bu taraf daha doğal duruyor. Yani doğalımsı bir bitiş. İsterseniz nemli bir süngerle uygulamanız gerekir bu fondöteni. Yani muhteşem bir fondöten değilmiş ama berbat da bir fondöten değil. Yani daha kötülerini denediğim için kanalda çok fazla ezikleyemeyeceğim şimdi. Kötü değil. Fiyatına göre uygun olduğunu düşünebiliriz. Fiyatına bakalım bir. Poşeti şuraya attım. Fiyatına bakmadan aldım aceleyle. Çünkü bildiğiniz kargaşa vardı. Hatta bir tane kadın vardı. Acelesi olduğunu, sırf bu ürünleri almak için BİM'e geldiğini ve işe geç kaldığını söyledi. Yani işe geç kalmak pahasına bu aktüel ürünlerini almaya gelmiş. Enteresan, çok şaşırdım. Ben böyle bir şey yapmam mesela. İşim her zaman daha önceliklidir benim için. Fondöten yirmi beş liraymış. Yani yirmi beş liralık bir fondötene göre çok iyi. Fiyat performans olarak baktığınız zaman sevdim. Şimdi göz altlarımızı bir kapatalım. Bunun için de bu fondöteni kullanacağım. Çünkü gözaltı kapatıcısı olarak kullanan çok insana rastladım ben bu fondöteni. Keşke ambalajın içerisine koymasaydım. Yüzümdeki fondötenden çok daha kapatıcı bir sonuç elde etmek istediğim için böyle küçük bir kapatıcı fırçasıyla tampon hareketlerle uygulayacağım. Çünkü fondöten fırçası böyle geniş bir alana yaydığı için bu tarz ürünleri kapatıcılığından azıcık alıyor. Aklınızda olsun. Ne kadar enerjim var değil mi? Vır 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 ne kadar konuşuyorum. Bence gözaltı kapatıcısı olarak fondötenden çok daha iyi çalışıyor. Yani şuralarımdaki görüntüsünden çok daha fazla beğendim göz altlarımdaki görüntüsünü. Kocaman bir pudra fırçası var. Bakar mısınız? Çok büyük. Bendeki en büyük pudra fırçası şu Eclipse'den aldığım fırça ve ben bunu çok büyük zannederek kullanıyorum. Ama bakın ondan çok daha büyüğü bu. Bayağı fark var arada.
Yumuşacık. Hiçbir şekilde yüzümü de şu an rahatsız etmiyor. Ay çok sevdim, çok güzel. Bu markanın fırçaları aslında farklı e-ticaret sitelerinde de satılıyor. Ben N on birde özellikle çok rastlıyorum. Ama tabii BİM'de çok daha uygun fiyatlı. Hatta BİM'de neredeyse yarı fiyatına arkadaşlar bu ürünler. Bir tane şöyle biraz geniş bir far karıştırma fırçamız var. Bir tane de böyle normal bir far karıştırma fırçamız var. Bu sefer bronzer uygulamayacağım. Çünkü artık kızacaksınız. Yani sanki hiç far paletim yokmuş gibi sürekli bronzerla göz kapağıma gölge veriyorum. Artık ben de sıkıldım. Hemen hızlıca şu I Heart Revolution'un Nude Chocolate far paletini kullanacağım. Evet, renkleri bu fırçayla oturttum. Şimdi şu diğer karıştırma fırçasıyla da genel bir karıştırıp daha doğal görünmesini sağlayacağım. Şuradaki ışıltılı renkle de göz kapağımın tamamından geçeceğim. İşte bu noktada o kahverengi maskarayı bulabilmiş olsaydım çok iyi olacaktı. Çünkü bu makyaja çok yakışacaktı. Fakat ben Beaulis'in Fake It'inin kahverengi maskarasını kullanacağım. Evet, maskaramız da tamam. Rujdan başka yeni deneyeceğimiz bir şey kalmadı arkadaşlar bu videoda. Hemen hızlıca, aa, elim kolum tutmuyor ya. Şu City Bronzer'ı uyguluyorum. Sonrasında da hemen ruja geçeceğiz ve videoyu bitireceğiz. Kanaldaki belki de en sıcak makyajı yaptım. Tamamen kahve ve işte böyle bronz tonlardan oluşuyor. Zaten konseptimiz de bu olduğu için aktüele gelen ürünler de bunlar. İyi oldu bu tarz bir makyaj yapmamız. Bluzumu bile ona göre seçtim. Hayatı ne kadar seviyorum değil mi? Bluzumu bile video konseptine göre seçiyorum her neyse. Şimdi benim aldığım renk yüz üç numaralı renk. Ben orta tonlu olanını seçtiğimi düşünüyorum. Eğer farklı bir rengi yoksa arkadaşlar. Bakalım hemen nasıl bir renkmiş. Çok güzel bir renge benziyor. Golden Rose'un ben zaten mat rujlarını çok seviyorum. Bir de dudak peelingi vardı. Aslında onu alacaktım ben. Niye almadım hatırlamıyorum. Öyle hemen bir peeling yapardık. Onun üzerine bunu uygulardık. Çok daha iyi olurdu. Peeling çalışıyor mu çalışmıyor mu falan onu da görmüş olurduk. Neyse artık başka bir aktüel ürünleri videosunda. Çünkü aynı ürünler tekrar tekrar geliyor. Yani tadı kokusu bile aynı. Bende var mesela hala bir Golden Rose'un mat ruju. Hangisiydi o? Bu da Golden Rose'un Long Stay iki bin isimli mat lip gloss'u. Tadı aynı, kokusu da birebir aynı ama yapısından emin değilim çünkü bunun yapısı kuru. Rujumu yamuk sürmüşüm. Bir dakika. Şimdi daha bir iyi oldu. Aynen. Şimdi daha iyi görünüyor. Umarım tabii. İyi göründüğünü düşünüp berbat rujlar sürdüğüm günlerde oldu. Şimdi fondötenden bahsediyorduk. Birincisi fondöten gözenekleri dolma Potansiyeli çok yüksek bir fondöten. O yüzden altına mutlaka gözenek küçültücü bir baz uygulamak gerekiyor. Bir de çok iyi nemlendirmeniz gerekiyor. Yoksa bütün kuruluklarınızı belli eder. Benim özellikle gidip makyaj koleksiyonumda bulundurabileceğim bir fondöten değil. Fakat siz hem uygun fiyatlı hem kapatıcı hem mat bitişli bir fondöten arıyorsanız, porselen makyajlar yapmayı seviyorsanız buyurun tabii ki alın. Gerçekten iş görüyor. Yağlı ciltlilerin zaten özellikle çok iyi anlaşacağı bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Fırçalar muazzam. Aa, iyi ki almışım. İyi ki para vermişim yani arkadaşlar. Zaten uygun da fiyatlıydı. Baktığınız zaman işte Eclipse'in, işte Nascita'nın falan fırçalarıyla karşılaştırdığınızda çok uygun fiyatlı ve aynı zamanda böyle hissiyatı çok kaliteli olan fırçalar. Yani tanesi bunların ne kadarmış? Ee, makyaj fırçaları yirmi altı elli. Yani yirmi altı elli liraya artık bir fırça bulmak çok zor. Eclipse'in bile en ucuz fırçası elli altmış liralarda şu an. Sünger konusunda bilmiyorum. Çok emin değilim. Yani gerek var mı böyle bir şeye bilmiyorum. Yani fondötenle alakalı bir yaşamış olduğum bir sıkıntı da olabilir. O konuda yüzde yüz emin değilim. Farklı fondötenlerle denerim. Bir videoda mutlaka bahsederim ama koşa koşa gidin alın kaçırmayın diyebileceğim bir ürün de çıkmadı. Başka ne aldım ben ya? Bu kadar mı? Ha, ruj aldım. Ruj çok güzel. Görüyorsunuz. Sabitlenmeyen ama mat duran güzel rujlardan. Hani Beaulis'in vardı ya bunun rujları böyle hani mat duruyordu ama sabitlenmiyordu, transfer oluyordu. Onlara çok benziyorlar. Zaten Golden Rose'un ruj kalitesi çok iyidir. Mat rujları da güzeldir, glossları da güzeldir arkadaşlar. Ruja da bakabilirsiniz. Rujun fiyatı ne kadarmış? yirmi dokuz elli bence uygun. Rengi de çok güzel. Çok günlük kullanıma da uygun. Yani joker bir renk olarak alabilirsiniz. Farklı farklı renkleri de vardı. Onlara da bakabilirsiniz. Maskarayı da denemiş olsaydık tam cuk bir video olacaktı. Yani her şeyi denemiş olacaktım sizlerin de merak ettiği ama kısmet değilmiş. Sabah erken kalkıp BİM'e gittiğimde hani böyle bütün ürünleri bulabileceğimi düşündüm. Yani dokuz kırkı erken bir saat olarak düşündüm ama oradaki görevlinin verdiği cevapla yaşadığım hayal kırıklığını size anlatamam. Abla dokuzda burada kuyruk oldu. Geldiler, aldılar ve <laughs> gittiler dedi ve ben gerçekten cehaletimi bu konuda belli etmiş oldum. Her ne kadar bu videoyu yayına aldıktan sonra bu ürünlerin birçoğunu BİM'de bulamayacak olsanız da umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüyorum.